Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor finalinde görülmemiş duyulmamış hata. Nisa gidiyor, Batuhan geliyor. Acun Ilıcalı canlı yayında açıklamak zorunda kalacak. Şampiyon. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da bugüne kadar görülmemiş, duyulmamış bir hata gündeme bomba gibi düştü. Nisa Bölükbaşı'nın gideceği ve Batuhan Karacakaya'nın final koltuğuna oturacağına dair iddialar sosyal medyayı salladı. Acun Ilıcalı'nın canlı yayında olayları açıklamak zorunda kalacak. Şampiyon olan isimse iddialara göre Batuhan Karacakaya ve Adem Kılıççı arasından seçilecek. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Finale sayılı günler kalan Survivor yarışmasında dün akşam hayallerine ilk veda eden isim Ayşe Yüksel olmuştu. Nisa Bölükbaşı ile oylamaya kalan Ayşe Yüksel, az S M S aldığı için hayallerini Dominik Adası'nda bırakmak zorunda kalmıştı. Ayşe Yüksel'in ardından Batuhan Karacakaya, şok bir şekilde elenmişti. Peki, şimdi neler oluyor? Survivor yarışmasından elenen Batuhan Karacakaya, oy atan herkese teşekkür ederim, güzel bir hikayeydi ama noktalandı burada. Hak eden kazansın, eminim çok fazla oy geldi, sözlerini dile getirmişti. Milyonları derinden sarsan bu vedanın ardından ortaya atılan bir iddia şampiyonun değişmesine neden oldu. Herkes Nisa ve Adem finalini beklerken, ortaya çıkan bir gerçek görenleri şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. İddialara göre Survivor yarışmasının dün yayınlanan bölümünde S M S değişikliği yaşandı. Sosyal medya kullanıcılarının yorumlarına göre Acun Ilıcalı, Adem ve Nisa finalini kafasında kurgulamıştı. İki çok büyük kitleye hitap eden Survivor yarışmacılarından Nisa Bölükbaşı yine iddialara göre Batuhan Karacakaya'dan daha az S M S aldı ama Acun Ilıcalı kafasındaki finali yapmak için Batuhan Karacakaya'yı eledi. Survivor izleyicisini şok eden bu iddianın ardından bu akşam Batuhan Karacakaya'nın ekranlardaki yerine oturacağı ve Nisa Bölükbaşı'nın evine döneceği iddia edildi. Acun Ilıcalı ise çıkan iddialara ve yorumlara henüz bir yanıt vermedi. Sizce Survivor Adem Nisa finalinde oyunu kazanan isim kim olacak? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.